Evet, merhaba arkadaşlar, ben HaQQuS kanalıma hoş geldiniz. Normalde evimde, ofisimde pek gündüzleri video çekmiyorum arkadaşlar. Çünkü aşağıda bir yol var arkadaşlar. Dört yol ağzı ve çok ses geliyor ama bu kulaklığın videosunu özellikle gündüz çekmek istedim. Çünkü dışarıdan gelen sesleri engellediğini söyleyen bir kulaklık. Yani üzerinde E N C işareti olan, tam okuyamıyorum ama Environmental Noise Cancel arkadaşlar. Bu bazı kulaklıklarımda, özellikle oyuncu kulaklıklarımda falan da vardı. Bayağı iş görüyordu ama bunun artı olarak zaten bu kulaklıklarda olması gerekiyor. Çünkü dışarıda kullandığımız, araba ortamında, ofis ortamında, gürültü ortamında kullandığımız kulaklıklar genelde T W S kulaklıkların bazılarında oluyor, bazılarında olmuyor. Bugün inceleyeceğimiz ürün arkadaşlar Lenovo Lecoo markasının E W üç yüz beş modeli. YouTube'da daha önce incelemesi yok arkadaşlar. Sağ olsun Vizyon Bilgisayar bana iki tane göndermiş. Ben beyaz olanını açtım. iki üç günden beri kullanıyorum iPhone'umda. Gayet güzel sesleri falan. Birazdan zaten konuşacağız onları. Şimdi isterseniz önce bir siyahını açalım arkadaşlar. İçerisinden neler çıkıyor bir onlara bakalım. Ve bu videoda şöyle bir şey yapalım mı arkadaşlar? Bu ürünün bir tanesini size hediye edeyim. İçinizden bir arkadaşa vereyim. Bir hafta sürsün çekiliş. Çekiliş şartları da bizi takip et. Vizyon Bilgisayar'ın Instagram'ı varsa arkadaşlar onu takip et. Attığım postun altına iki tane arkadaşını etiketle. Videoyu sonuna kadar izle. Kulaklık hakkındaki gerçek düşüncelerini de yaz güzel kardeşim bana ki daha sonra inceleyeceğimiz modellerde de bize referans olsun. Şimdi kutusunun içerisinden öncelikle kulaklığımız çıkıyor. Kulaklığımız iki renk arkadaşlar. Biri zaten benim, şöyle göstereyim kulağımda. Siyahı kullanmayalım. Siyahı içinizden bir arkadaşa hediye edelim. Bir beyazı var, bir siyahı var arkadaşlar. Renk olarak Lenovo'nun renk tonunu biliyorsunuz arkadaşlar. Genelde turuncu kullanıyor. İki kutunun üzerinde de turuncu Lecoo yazısı bizi karşılıyor. Alt kısmına baktığımız zaman modelleri yazıyor. E W üç yüz beş, Earbuds otuz beş mAh. Earbuds yani kulağımdaki kulaklıkların bataryası otuz beş mahmış arkadaşlar. Kutunun kendi şarjı da dört yüz mahmış ki bu gayet yeterli bir şey. Uzun bir süre, yani bir hafta civarında kesintisiz kutuyla birlikte kulaklıkları kullanabilirsiniz. Tabi bu sabah açıp akşama kadar müzik dinleyen arkadaşlardan bahsetmiyorum tabii ki. Şimdi siyahı da şöyle size yakından göstereyim arkadaşlar. Piyano black olduğu için biraz parlıyor. Şöyle kutularımızı yan yana alalım. Kutulardan bahsedeceğim. Şöyle kutusunun içerisinde bir sünger var. Atalım. Şöyle bir bir şeyler düştü. Kenara çekip şöyle bakalım. Kutusunun içerisinde bir şey yok. Tabii ki bir tane küçük bir Type-C şarj aleti var. Ve şöyle Lecoo yazılı bir kullanım kılavuzu var. Bunları şöyle kenara atıyorum arkadaşlar. Şöyle kutusuna baktığımız zaman arkadaşlar üzerinde birkaç tane ibare olduğunu görüyoruz. Cihazın üzerinde I P X beş sertifikası varmış. Tabii I P X altı vesaire olabilirdi ama I P X beş nedir? Hani bunu böyle bardağın içine suya atın olayı değil arkadaşlar. Hani biliyorsunuz biz bunu yağmurda kullanabiliriz. Spor aktivitesi esnasında Kullanabiliriz, terleyebiliriz. Ya da dediğim gibi yağmurlu, yağışlı bir havada kullandığımız zaman üzerine su gelebilir. Bu tarz damlamalara karşı etkili. Tabi dediğim gibi bardağın içine atın da I P X beş su geçirmiyor olayı değil arkadaşlar. Öyle bir şey yaparsanız su her türlü geçer. Yine kutunun üzerinde Comfortable in Ear Dazing falan yazıyor. Evet, konforlu bir kullanımı var. Ben dediğim gibi yaklaşık bir iki gündür kullanıyorum. Yalan olmasın. Şarjını falan yaptım. Kulağımı hiçbir şekilde rahatsız etmiyor. Kulaklıkları tıpaçlı değil arkadaşlar. Normal biraz Apple'ın şeyine benziyor. Yine üzerinde herhangi bir tuş yok. Bu kısımlar dokunmatik bildiğim kadarıyla. Şu kısımları dokunmatik. Auto on off yazıyor arkadaşlar. Yani otomatik açılıp kapanabiliyor diyor. Siz bunu kulağınızdan çıkarttığınızda kendi kendine kapanıyor. Yine E N C diyor arkadaşlar. Bunu birazdan deneyeceğiz. Şimdi ben birini hanıma vereceğim de çekiliş olayından olacak. Neyse artık mecburen yenisini yollayacağız arkadaşlar. Çünkü mecburen benim bunu bir şekilde denemem lazım. Sizin de duymanız lazım. Ya da hanımın telefonunu buraya alalım. Bunu hanıma verelim vesaire, öyle bir şey yaparız. E N C'yi deneyeceğim şimdi birazdan. Şimdi arkasını çevirdiğim zaman Bluetooth'un versiyon beş olduğu yazıyor. Frekans tipinin iki nokta dört gigahertz ile iki nokta kırk sekiz gigahertz arasındaymış. Yani sadece iki nokta dört gigahertz bandı değil de o aralıkta gezdiği için etrafınızdaki iki nokta dört gigahertz'lerle karışma olasılığını ortadan kaldıran bir özellik. on metreye kadar menzil var diyor ama şöyle bir şey, ben telefonumdan kolay kolay on metre uzaklaşmam. Zaten Bluetooth beş nokta bir destekleyen bir alet de kolay kolay arkadaşlar beş metrenin üzerinde bağlantı kopması yaşamaz. Onu da olmazsa hanıma veririz. Diğer odaya gider, oradan bir deneriz. beş metrenin üzerinde çünkü benim ofis. Ve bataryası yazıyor. Dediğim gibi şu kulaklıklar otuz beş mahlık, ikisinde de otuz beş mahlık güç var. Kutunun üzerinde de dört yüz mahlık güç varmış. Şimdi bunu hemen şöyle iPhone'umuzu alalım arkadaşlar. Şuradan bir ekran kaydını açayım sizler için. Bluetooth'a giriyoruz arkadaşlar. Şuradan bağlantıyı keselim. Evet, bağlantıyı kestiğimde disconnected falan diyor. Şimdi şuradan E üç yüz beşin üzerine tıklıyorum. E W üç yüz beşe bağlandı ve İngilizce bir şekilde connected, yani bağlandığını söyleyen bir bayan ablamız içeriden konuşuyor. Şimdi öncelikle bir müzik açalım arkadaşlar.
Realize nothing's ever black and white. And I'm caught up in the first night. Now it doesn't feel right. I'll just have to say goodbye. One last time.
Evet arkadaşlar, şimdi kulaklığa bir kere bastığım zaman, hatta bakın şöyle yaptığım zaman arkadaşlar ses artıyor. Bunu sağ kulağımda yaptığım zaman arkadaşlar ses artıyor. Bunu aynı keza böyle şu şekilde kulağımı kaşır gibi sol tarafta yaptığım zaman da ses kısılıyor arkadaşlar. Güzel bir özellik. Cep telefonunu cebimizden çıkartmadan sesi açıp artırabiliriz. Şöyle. Şöyle iki tık yapınca çalıyor. Şöyle şu şekilde basılı tuttuğum zaman bir sonraki müziğe atlıyor.
Evet, yine bu tarafa basılı tuttuğum zaman da bir önceki müziğe atlıyor. Yalnız müziği nasıl durduruyoruz onu bulamadım. Evet, böyle bir çift tıkladım oldu. Kullanım kılavuzunda da zaten çift tıklayın diyor. Evet, şimdi kısa bir tanım yapalım tekrar arkadaşlar. Şöyle çift tıkladığımız zaman müziğimiz başlıyor, oynuyor.
I don't see the fire in your
Geri tekrar çift tıkladığımız zaman kapanıyor. Ses açmayı göstermiştim zaten. Şöyle basılı tuttuğunuzda bir sonraki parça, sol taraftaki kulağınıza basılı tuttuğunuzda bir önceki parçaya atlıyor. Şimdi bunun üzerinde Siri'ye de ulaşabiliyormuşuz. üç kere tıklayın diyor. bir, iki, üç. Siri, ne yapıyorsun?
Sayılarla resim yapıyorum. Eksi birin karekökü, çok güzel oldu.
Sayılarla resim yapıyorum ne lan? Şimdi cihazın teknik özellikler kısmına geldiğimiz zaman arkadaşlar, earbuds'ların içindeki pil otuz beş mahlık, kutunun içerisindeki pil dört yüz mahlık. Yani bu size uzun bir kullanım süresi sunuyor. Normalde yetmiş beş saat bekleme süresi var. otuz beş mahlık bu kulaklıklarla ortalama beş saat boyunca konuşabiliyorsunuz. Earbuds'ların on milimetrelik içerisinde sürücüler bulunuyor. yirmi hertz'de yirmi kilohertz arasındaki tüm sesleri duyabiliyorsunuz. otuz iki ohmluk bir empedans değeri bulunuyor. yüz beş desibelde ses yüksekliği sunuyor. Bu normal oyuncu kulaklıklarında ortalama seksen seksen iki desibel seviyesinde oluyor. Bu kulaklıklar da zaten kulağınızın içerisinde olduğu için hani doksan ile yüz desibel arasında vereceğini düşünüyorum ki gerçekten yüksek bir ses. Kulaklık sıfırdan yüze doksan dakikada, yani bir buçuk saatte şarj olabiliyor ve dediğim gibi yani normal bir kullanımda yaklaşık bir hafta sürecinde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Kutu tasarımına geldiğimiz zaman normalde alışılagelmiş olan böyle çıt çıtlı aç kapa kulaklık tasarımında değil arkadaşlar. Şöyle şu şekilde yaptığınız zaman kulaklıklar çıkıyor. Hani kutuya baktığımız zaman da gayet sağlam. Şöyle göstereyim. Kızağı gayet güzel bir şekilde açılıp kapanabiliyor ve kulaklıklarınızı mıknatıslı bir şekilde böyle tık şeklinde hemen yerleştiriyorsunuz ve hemen şarj olmaya başlıyor. Üzerinde ışıkları yanıyor. Geri tekrar kutunuzu kapatıp hop cebinize atabilirsiniz. Hemen arka tarafına baktığımız zaman da Type-C şarj çıkışını görüyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi beyazı şöyle bir önce kulağıma bir takayım. Şuradan hemen bir hanımı arayalım. Şimdi şöyle göstereyim arkadaşlar, bakın. Burada hoparlör iPhone E W üç yüz beş diyor. Açalım. Evet arkadaşlar, önümde bir tane Mi var. Biraz sesi az çıkıyor. Şimdi Sema'yı aradık. Sema'cığım, sesim geliyor mu?
Evet geliyor.
Tamam, seninki de güzel geliyor. Benim sesim sana nasıl geliyor?
Gayet iyi geliyor. Net.
Gayet iyi geliyor. Tamam, senin sesin de gayet güzel geliyor. Ama şöyle bir şey yapmamız lazım. Aşağı kapının oraya inebilir misin? Arabaların geçtiği yere.
İnerim. Tamam iyi.
Bu arada dışarıdan sesler duyuyorsunuzdur arkadaşlar. Araç sesleri falan. Arkadaşlar normalde arkadan araç sesleri geliyor, ufak da olsa duyuyorum ben. Fakat şöyle bir durum var. Eşim konuştuğu zaman anlıyorum. Herhangi bir sıkıntı yok. Sema ne yapıyorsun?
İyi. Yolu izliyorum.
Yolu izliyorsun. Araba çok mu?
Evet evet bayağı burası biliyorsun cadde üstü olduğu için.
Korna sesi falan geliyor mu? Bir dakika.
Gelmiyor mu sesler? Arabalar geçiyor.
Çok arkadan, evet. Tamam, teşekkür ediyorum. Kapatabilirsin.
Rica ederim. Ben geri çıkıyorum o zaman.
Öptüm, bay bay. Evet arkadaşlar, bak kulaklığı denemek için hatunu caddeye kadar indirdim. Vallahi dövecek beni. Kulaklığın sesi gayet güzel arkadaşlar. Mikrofon kalitesi kısmına da geldiğimiz zaman hani arka sesleri birebir böyle şak diye kesmiyor ama zaten E N C kulaklıkları, denediğim E N C kulaklıkların birçoğunda şu olay var. Ses arka plandan normal şartlarda geliyor ama şahıs konuştuğu zaman kulaklıklar o sesi algılıyor ve arka plandaki sesi mümkün mertebe gürültü azaltıyor. Bizim ev cadde üzeri olduğu için Sema aşağı kadar indi, bir sürü korna sesi ben buradan duyuyorum ama kulaklıktan mümkün mertebe az bir şekilde geliyor. Kulaklığın müzik tarafı da gayet güzel. Baslar ön planda, tizler biraz daha geri çekilmiş. Baslı müzik falan seviyorsanız bu kulaklığı alıp kullanabilirsiniz. Ben bu kulaklığın videosunu on Haziran'da yayınlayacağım arkadaşlar. on Haziran'dan on yedi Haziran'a kadar hem çekiliş devam edecek hem kampanyası devam edecek. Vizyon Bilgisayar'ın kendi sitesinde olacak kampanyası. Normalde internete girip baktığım zaman Akakçe'de falan altı yüz otuz T L fiyatla görüyorum bu ürünü. beş yüz kırk dokuz T L özel fiyatla bu ürünü girip Vizyon Bilgisayar'ın sitesinden alabileceksiniz. Kampanyayı kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Gayet güzel, gayet şık bir ürün. Eğer böyle kapaklı tasarımlardan sıkıldıysanız böyle kızaklı, sevimli bir ürün ve dediğim gibi ben iki üç gündür kullanıyorum. Sesine falan gayet memnun kaldım. Sizin de memnun kalacağınızdan şüphem yok arkadaşlar. Çekiliş linkini ve ürünün linkini aşağı açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.